Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin olan bir olayla şu anda Valorant oynanılamıyor. Hepsinde Disable, yani kilitli yazıyor sanırım. Yok, kilitli yazmıyor, pardon. Bakın, sunucularda hiçbir problem yok ama böyle. Şu an ben de anlam veremedim. Bunlar oynayabiliyorsunuz. Bu arada bu olay daha demin gerçekleşti. Büyük ihtimalle bir tane hata var. Ondan dolayı şu anda oynanmıyor. Maçta olan hatasından mı? Yok. Özel oyun. Ya da böyle. Yani oynanamıyor şu an. Basbayağı oynanamıyor. Valorant oynamak isteyenler oynayamayacak maalesef. Evet. O da böyle bir şey yok ya. Bakın, şu anda basıyorum, basıyorum, basıyorum oynamaya ama olmuyor. Neyse. Sadece bunun haberini vermek istedim. Bu kadar da.